Bugün ayrılık. Bugün ayrılık var. Ayrılık gecesi. Duygu ve düşüncelerin tenimi sardığı, beni alıp Kaf Dağları'nın arkasına attığı ve durmadan hıçkırıklarla ağlattığı ayrılık gecesi ruhumun son hecesi. Ağacın dalındaki yaprağının esintisi ömrümün ayrılmaz bir sayfasıdır. Ve o sayfada son bir durak vardır. Ayrılık gecesi ruhumun son hecesi. Her mutluluk bir acıyla biter. Ayrılık zincirlerinden bir halka kopar. Toprağın altındaki madenler hep haykırır. Ayrılık gecesi ruhumun son hecesi.